Çaylaklar Haftası etkinlikleri tüm hızıyla on dokuz Mayıs Öğrenci Amfisi'nde konserlerle devam ederken ikinci günün sahnesinde Argo ve Konu Sen Değilsin grupları yer aldı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Çaylaklar Haftası konserleri hız kesmeden kaldığı yerden devam ederken bugün de sahnede Argo ve Konu Sen Değilsin vardı.
Argo ve Konu Sen Değilsin grupları birbirinden güzel şarkıları öğrenciler için seslendirirken şarkılara eşlik eden öğrenciler ve gruplar gerçekleşen konserler hakkındaki duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Biz Argo, Argo Official yazıp bizleri Instagram, Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Başta biraz heyecanlandım. Yani ilk defa böyle bir şeye katıldık grupça. Ee, sonra tabii sahneye çıktıktan, o tozu yuttuktan sonra böyle o heyecanı yeniyoruz. Yani böyle şeyleri her zaman isteriz tabii ki de.
Çok eğlendim. Enerji çok güzeldi. Kalabalık çok güzeldi. Yani mutlu olduk. Karşımızda o kadar insanın bize eşlik etmesi tabii. Hani e, zaten sahne alıyoruz ama böyle bir kalabalığa çalmak daha başka bir şeymiş.
Bizim grubumuzun kuruluşunun birinci yılı. Bu birinci yılı S D Ü'de kutladığımız için ekstradan onur duyuyoruz ve çok mutluyuz.
Özellikle pandemiden sonra e, böyle konser etkinlikleri, ne bileyim toplu film etkinlikleri olsun daha çok artmaya başladı. Bu bizi ayrıca da mutlu ediyor.
Harika bir e, seyirci kitlesi var açıkçası. Çok heyecanlıyız biz de bir şey için, etkinlik için.
Bence okulumuza yeni gelen arkadaşlarımız için güzel bir reklam oluyor bu etkinlikler. Biz Konu Sen Değilsin olarak bugün sahneye çıkacağız.
Sosyal medyadan da
Sos, Instagram'da Konu Sen Değilsin Official, Spotify'da altı tane şarkımız var.
Aynen,
Konu Sen Değilsin olarak aratırsanız bulursunuz. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz.
Üniversitemiz hakkında böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Konser alanı falan hazırlamaları, özellikle Pinhani'yi getirmeleri çok hoşuma gitti.
Konserde gerçekten çok eğleniyoruz. Böyle konserlerin devamını bekliyoruz. Rektörümüze çok teşekkür ederiz.
Çaylaklar Haftası'nın üçüncü gününde de öğrencilere eşlik edecek olan grup sekiz beş grubu olurken devamını ise AkademiX T V tanıtım gecesi takip edecek.